Evet. Hayvanların tam tepesine geldik. Şimdi onlar da herhalde ağaçların yanında gölgelikte. Şöyle şu yana gidip sesleneceğim köpek gelmesin diye. Oo Polat! Polat! Çani başı! Hadi hadi hadi. Polat anneyle sebimi Polat. Tamam. Onlara da selamımızı verdik. Onlar da baksana yemek molası dinleniyorlar. Şöyle bir yanlarına gidip ayıp olmasın. Evet. Burada şu anda koyunlar bugün güzel doymuş. Şu anda böyle dinleniyorlar. Eğer doymadıkları zaman yerlerinde durmuyorlar. Bu da sürünün diğer köpeği. Şöyle. Şurada sulama bölgesi. Hayvanlar da yavaş yavaş acıkmaya başladı herhalde. Kalkacak birazdan. Bu da eşek. Şöyle. Aa,
Belo, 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 Belo.
Belo. Bu sürünün Belo köpeği. Diğeri naviçe bu. Abi.
Bez no be hırçe.
Hırçı. Bu da hırçı oluyor. Şimdi ekmek verecekler karınlarını doyurmak için. Polat kardeşimiz.
Bre haben, bay.
Tabi tabi.
Bre haben.
Tabi tabi tabi.
Abi yine, abi.
Na na na. Tabi tabi.
Abi kadri yapı.
Bilo da beni tanımıyor, bana havlıyor. Bu da Beo amcamız. Belo kurta Beo amca ha.
Vallahi rından oğlum.
He. Be hırçı hırçı ha o.
Terrat karte no hele.
Ha ne?
O kurban sana Ay tabii de.
He. Şöyle. Şimdi ekmeği yiyecek.
Asa. Nigo nigo nimbina. Abi kabri bravo. Bravo. Abi herkes xorne dua.
Tabi tabi.
Kurê xwe kelle paçek bûye 100 milyon.
Tu qara.
Erê wele.
Doğru inşallah. Her tişt firî çû.
Ez bî kurê birê xwe rama Xwedê bavê te Elî ve ez kurê Elî em çûne lokantê. Apo gerek me kelle paçek bixwe me xwe. Em robin de sorduk para don. Bu kaç para bu adam başı 100 lira.
Vay.
Sadık go bir saat go şurbeke mercimek 100 milyon.
Tabii.
Te o ye came demir ye demir.
E, tabii. Sen
Ke pe bi kabrana sen go çu çu.
Tabii te elinden geleni yapacaksın. Gerisi de artık takdir ilahi.
Takdir ilahi. Takdir. Takdir ya ilahi ya ya baba me ya.
Tabii tabii. Şöyle köpekler de burada dinleniyor.
Tamam biz ona berdi konu.
He. Şöyle.
Hadi.
Bugün hava da çok sıcak. Bugün şey, Baba amca bugün hava da çok sıcak ha.
Sıcak.
Ha bugün çok sıcak ya. İro zaf germe.
Şöyle be xura be. Vallahi mecbur sana makov dedi.
Ha.
Hatta bir ama xudi Mehmet ve Mehmet de o tuşu dostu.
Ha.
Da apê min derd ket ara go gedeno. Hakkı xudi kutune xuti.
Değil.
Apê me apê me. Rahma xudi hacı diyor apê me apê me. Durumu Hacı İbrahim belki doğru da bunu.
Ya rinde ya. Ya apim yani gişki rinde durman yani.
Ha?
Ya apim durman gişki rinde ya. Evet. Ha. Koyunlar da artık kalktı. Mola saati bitti değil mi şey Polat?
Mola bitti.
Mola bitti artık otlatmaya devam. Şimdi bu bölgede otlatacaklar herhalde, sonra onların yatma bölgesi şu tepenin arka tarafından bu tarafa dönecekler. Burada bir iki saat takılıp dönecekler değil mi Polat?
Aynen.
Şöyle koyunlar da yavaş yavaş çıkıyor. Şöyle. Şöyle. Onların köpeği de tepede gözetleme yapıyor. <laughs> Ballar ta ön tarafa doğru gitmiş.
Bizim sürü de şu üstte şöyle aşağı inmiş. Şimdi ben onlara doğru gideceğim. Şöyle önce şurada çatı kampına oraya gidip malzemeleri bırakacağım. Ondan sonra da onların yanına gideceğim. Orada video çekmeye devam edeceğim. Galiba sulama bölgesine götürüyorlar herhalde de. Bir yanına gideyim, konuşayım. Duruma göre şey yapacağız. Evet, malzemeleri de getirdik. Kadır çampına koyduk. Yoruldum, konuşamıyorum. Kamp çadırına koyduk. Şuralarda bunlar da akşam bazen yağmur yağıyor. Yattıkları şey tulum ıslandığı zaman güneşe bırakıyorlar kuruması için. Yoksa gece sıkıntı oluyor. Gece buralar çok soğuk oluyor. Şu şekilde. Şimdi ben de bu tarafa doğru yol alacağım. Bizimkiler de şu kayanın oradalar. Sabah şu üst bölgeye gitmişler. Şu an öğleden sonra da bu aşağı doğru getirmişler. Bizim köyün alt tarafına getirmişler. Evet, sürüye geldim. Köpekler nerede? Köpekler gözükmüyor. Belki dün gittim, beni <laughs> tanımamış olabilirler şimdi. Şöyle. Şöyle bu hava değişimi olduğu zaman koyunlar hasta oluyor. Mesela yağmur yağdığı zaman, sonra güneşe döndüğü zaman ot Kürtçe yani tal adlı oluyor. Yani Türkçe'de ekşi oluyor. Ekşi olduğu zaman da hayvanlar yediği zaman hastalık oluyor. O yüzden bol bol iğne vuruyoruz gelişmeleri için. Şöyle. Şöyle. Ben ilacı onlara veririm. Şimdi beni bekliyorlar. Ondan sonra yine çeker. Evet, Hacı abi ilk kuzusuna iğneyi vuruyor. Yaklaşalım Hacı abiye. Hacı abi, bu geliştirici iğne mi? Nedir bu? Ademi ne oluyor? Geliştiriyor mu hayvanlar ne? Geliştiriyor değil mi?
Kemikler geliştiriyor.
Hayvanın kemiklerini geliştiriyor değil mi?
Tabii.
Ha.
Hem gelişme ilacıdır, hem hayvanı geliştiriyor, hem kemikleri geliştiriyor.
Ha, ne güzel. Şimdi diğerine vuruyor. Veteriner kontrolünde yapıyorlar bu. Allah Allah.
Allah Allah. Ha. Da bira xêr e. Bira xêra te kabul ke Xwedê. Tabi tabi. Na na. Na na. Hadi bana bakın. Şu gölgede kalan kuzular falan oluyor. Onları da kaldıracağım şimdi. Şöyle. Hayvanlar yavaş yavaş şu yeşillik bölüme doğru ilerliyor. Ona da iğnesini vurdu. Evet. Akşam oldu. Yavaş yavaş kuzular da yatma bölgesine doğru götürüyoruz da. Şu an biraz burada da takılacak bir yarım saat, bir saatte kadar. Şöyle arka tarafta kalan oldu mu? Şurada arkada olanlar da var. Şöyle çok güzel bir şekilde yayılmış. Hacı abi Kevri Hasu, bu kayaya Kevri Hasu diyorlar bizim köyde. Kevri Hasu'nun orada. Bahattin abi de benim alt tarafta, ben de tepede kayanın başında bekliyorum. Bahattin abi de geçi hayvanın ön tarafına gitmiş. Şöyle yavaş yavaş ona doğru çekeyim kamerayı. Şöyle. Şöyle. İkiye eksi aldığım zaman hemen hemen bütün hayvanlar görünebiliyor. Hacı abi de burada. Şöyle hayvanları yordurup şey yapmaya çalışıyorlar. Hani akşam yatarken hayvanlar kalkmasın. Çünkü biz uyurken hayvanlar yattığı bölgeden çıkarsa bu bölgeler tehlikeli bölgeler, kurt yeme olasılığı yüksek.
Başka bir sürü de üst tepede. Onlar üstte, biz alt taraftayız. Aslında uzak olmasaydı yanlarına giderdim. Ama bayağı uzak ya. Gitmem en az yarım saat, bir saat bulur akşam. Bir de dönüşte orada köpek falan var, sıkıntı var. Zaten güneş de yavaş yavaş şu Telketli Dağı'nın arkasından gittiği zaman artık karanlık çökmeye başlıyor. Az kalmış zaten Telketli Dağı'nın arkasına gitmeye. Bizim hayvanlar da burada otlatmaya devam ediyor. Evet. Yavaş yavaş hayvanları yatma bölgesine doğru ilerletiyoruz. Bizim yatma bölgesi de şu taraf. Şurada be kamp çadırı olduğu bölge. Tabii oraya varmamız yine bir saate bulur yani. Bir saat sonra ancak şey yaparız. Şöyle arkada koyunlar var. Evet, hayvanlar benim olduğum bölgenin alt tarafına geldi. Şöyle. Ben de üst tepede bakıyorum. Şöyle. Kuzular yine <laughs> böyle yüksek tepelere doğru şey yapıyor. Kuzular neresi riskliyse kuzular o tarafa geliyor.
Şöyle Kadir tam bizim koyunları uyuttuğumuz yerler şurası. Şöyle hayvanları uyutmanın çevresine doğru getirdiler. Herhalde burada biraz daha otlatacaklar. Ondan sonra güneş batımıyla beraber yatırma yerine koyacaktır. Güneş batımına kadar şu üst taraflarda otlatacağız hayvanları. Bu hayvanlar yorulmadığı zaman akşam sıkıntı oluyor. Yerinde durmuyor. Buralarda gördüğünüz gibi kırsal bölge, yani çok dağınık bir bölge yani. Her taraf dereler, mereler, kayalıklar. Sana yani şu tarafı baksana, üst bölgeyi de göstereyim.
Hep akşam <laughs> karanlık olduğu zaman buralar var ya, göz gözü görmüyor yani. Tehlikeli bölgeler oluyor yani. Özellikle tilki olmak üzere çok yani şeyler geliyor. Kurt da geliyor muhtemelen çünkü bazen köpekler çok feci şekilde şey oluyor. Yani hırçınlaşıyor. Hele bizim kavraş ta buralara kadar çıkıyor yani. Kovalıyor yani. Şu an sahibi Bahattin abi. Bahattin abi boğazına da şey taktı. Zincir şey var ya, bu dikenli zincirler var. Onları takmış. Hani olası bir kurtla kavga ettiği zaman faydası olsun diye. Şimdi yakınına gittiğim zaman onu da çekeceğim. Bu da Kavraş kankim. Benim yan tarafımda. İkimiz tepede sürüye bakıyoruz. Koyunlar iyice doysun diye yavaş yavaş güneş de batıyor zaten.
Evet, koyunlar içinde bugün artık günün sonu geldi. Artık yavaş yavaş yatma bölgesine doğru götürüyoruz. Güneş de kayboldu. Yani gün batımından sonra artık yavaş yavaş yatma bölgesine ilerletiyoruz. Şimdi birazdan zaten karanlık çökmeden yemek memekleri falan yapmamız lazım. Şöyle. Evet, hayvanları yatma bölgesine getirdik. Şimdi burada süt içmeyen hayvan şeyler vardı, kuzular var burada bıraktığımız, onlar da çıkarttılar. Annelerine götürüp <laughs> emzirmemek için. Bak şurada bir tanesi şimdi mesela şu. Şöyle.
Çerxe ve Kavreş de burada ya uzanmış. Şimdi biraz da onların yemeklerini de vereceğiz. Onlar da bayağı yoruldu. Akşam kurt geldi. Bizim abi şu an tepenin arkasına gitti. Bir tane koyun kayıp şey. Yani kuzu kayıp, ona bakıyor acaba var mı yok mu? Derelere falan bakıyorlar da. Şu an Hacı abiyle Bahattin abi o dereye bakmaya gitti de. Şu an sabahın 4'ü, yani kurt yüzünde <laughs> onlar da uyuyamadı. Çünkü sürü akşam daldı. Bir anda kurt geldi, sürü bile dağıldı yani. Bugün hava da kapalı. Sanırım yağmur da yağacak.